Sürekli bir şekilde gündemde olmanın yani hem şeyle nasıl diyeyim hem fiziksel olarak hem işte röportaj olur, o olur, bu olur. Artık neredeyse böyle çok bir şart olduğu bir show business dünyasında yaşıyoruz ya. Yani Instagram'da takipçi sayın düşer, efendim unuturlar seni falan filan. Hepimizin de içinde böyle bir fobik bir durum var. Fakat sen böyle değilsin. Gerçekten ara ara kaybolmaktan, efendime söyleyeyim muhtemelen orada kendine yatırım yapmaktan, kendinle baş başa kalmaktan hiç çekinmiyorsun. Ve bildiğim için de söylüyorum. Bu da seni bence çok yaratıcı ve ileride adını şimdi olduğundan da daha sık sık duyacağımız bir isim haline getiriyor. <clears throat> Bu olgunluğa, bu yani bir aslında bir oyuncunun gerçekten zaman zaman kendiyle kalabilme özgürlüğünün de olduğu bilincine bu kadar erken varman ve bunu uygulaman nasıl oldu? Bu konuda nasıl hissediyorsun, ne yapıyorsun ve mindset'in, zihin yapın nasıl bu konuda çok mutlu oluruz paylaşırsan.
Erken mi ya? 24 yaşındayım.
Erken erken.
17 gibi mi?
Hayır.
Senin jenerasyonunda çok olmayan bir şey ya bir de üstelik yani.
<laughs> Evet.
Belki o da daha dikkat çekici oluyordur.
Ya abi erken, yani 30-40 yaşında, 50 yaşında insanlar çıldırıyor ya. Haklı sebeplerle de biraz aman hani iş, güç falan diye. Ama o da onların yaratıcılıklarından götürüyor ya.
Evet.
O yüzden erken dedim. Tabii ki erken bence. Yoksa hani her yaşta böyle bir şeyin farkına varabilirsin de. Sen ne bir şey düşünerek mi yapıyorsun? İçinden geldiği gibi mi? Yoksa bir strateji halinde mi? Ya okey ben şimdi bir süre olmasam da çok görünmesem de olur gibi düşünüyor musun bilinçli bir şekilde?
Yani görünmesem dediğim strateji olarak iş konusunda stratejik davranıyorum bazen. Zaten bulunduğumuz dünya bir oyuncu olarak işte galalar, eventler çok şaşalı bir dünya olduğu için Ben sadelikten yana olmayı çok seviyorum.
Aha.
Özel hayatımı yaşamak, yani yaşamayı, o şaşalı dünyadan uzak durmak bana çok iyi geliyor.
Aha.
Çünkü asıl gerçek dünyanın orada olduğunu düşünüyorum ben.
Hı hı.
Kendi baş başa kaldığım zamanlarda olduğunu düşünüyorum. O yüzden çok sevmiyorum, çok hoşlanmıyorum.
Biraz içgüdüsel bir şekilde.
İçgüdüsel bir şey.
Hı hı.
Aslında isteyerek yaptığım bir şey değil ama içimden gelmiyor diyelim.
Hı hı.
Yani eğer sorduğun soru buysa ve doğru anladıysam.
Bu yani evet yani öyle görünmüş olmak için görüneyim şeyi hiç için şey yapmıyorum.
Yok.
Muhteşem bir şey de o yüzden söyledim yani.
Ya sonuçta oyuncuyuz ve yani yaptığımız işler ne kadar başarılı olursa, yani altından kalkabiliyorsak zaten görünüyoruz ekranda ya da atıyorum dijital platformlarda.
Hı hı. Hı hı.
Onun dışında çok başka bir şeye ihtiyaç duymuyorum.
Yol belki şu olabilir, yöntem bu noktada. Yani kendine çok benzeyen ama sen olmayan bir personayı
Hı hı.
Hı hı.
orada yaşatmak. Çünkü ya bunu çok sık konuşuyoruz biz de yani çünkü o onsuz yaşamak da yani sosyal medya işte Instagram şu bu çok artık olabilecek bir şey değil ama bunun böyle senin zamanından yani kişisel hayatından çalmayacak bir zaman olması gerekiyor herhalde ama ben senin yaptığını çok, yani çok saygı duyuyorum yani böyle bir şey yapmak bence çok zor şu
Evet.
Bence de.
anda.
Teşekkür ederim.
Zorlaştı yani aslında en kolayı belki de ama nedense
Evet.
Aslında en kolay, evet. <laughs> Çok kolay bir şey.
zorlaştı.
Çünkü her şey seni öbür tarafa ittirdiği için yani o hakikaten çok zor yani. Bir arkadaşım söyledi onu artık böyle Instagram'da kalem de mi?
Al aşkım sen.
<laughs> Al. <laughs> Al aşkım.
Teşekkür ederim. Aldım.
Ay Allah'ım yarabbim. Bunu falan uzağa alalım mı? İster misin birazcık sen?
Düşürmüyorum. <laughs> Dinleyip nasıl düşebilir ki bu?
<laughs> Nasıl düşürdü? Hakikaten onu da anla. Ama yine yaptı.
Drop the mic yaptı.
Ama çok böyle şey <laughs> Çok stratejik düşürdü bir de yılan gibi şuradan yere direkt yani.
Aslında en basiti. Aa, yaptı böyle. <laughs>